Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu toplumun büyük oranda güvenmesinden ve heyecanlanmasından, yani <clears throat> 14 Mayıs seçimlerinde bu işi bitireceğimize inanmalarından, bir bu baskıcı ortamdan kurtulmak istediklerinden, yasaklanan festivallerin tekrar rahatça yapılabileceğini bekleyen gençlerimizden, 16, 17, 18 yaşındaki çocukların konserleri yasaklanıyor. Anadolu tam bir kuraklık içinde, tiyatro gitmiyor, birçok ilde sinema yok. Bu bakımdan inanılmaz bir kültür açlığı var. Bu beklentiler, üniversitelerde büyük sıkıntı var. Şimdi Boğaziçi'nde bir hocayı bugün yine öğrendik. İstifa etmesi için zorluyorlar. Eğitim süreçleri inanılmaz kötü gidiyor. Yine bugün bir vatandaşımızla, babaanneyle görüştüm. Torununu din derslerini, biz burada hani din dersleri okulda imamlar yapacak falan diye konuşurken bir de camilere götürüp yapıyorlarmış. Şimdi dinleyen seyircilerimizden birçok kişi sana mı battı, niye şey değilsin, cami düşman evi mi diye yazılar yazacaklar. Çocukları din eğitimi için, din dersi için camilere götürüyorlar. Bundan bu dini baskıların, ufacık çocukların o cemaat kıskacına alınması, tarikatların kıskacına alınması, hepiniz görmüşsünüzdür. Çok vahşi bir şeydi. Babası yapıyordu. Çocukların karnına şiş geçiriyordu. Yani bu inanılmaz bir kötüye gidiş vardı ve insanlar bu seçimde kurtulacağız diye düşünüyorlardı ama olmadı. Yani bizim partililerimiz çok üzüldüler. Ama parti dışında oy verenler, o küçücük gençler, 16, 17, 18 yaşında tanıdığım gençler ağlayarak aradılar, günlerce aradılar, günlerce bana sitem ettiler. Sorumlusu benmişim gibi. Hepsini aldık, kabul ettik. Gerçekten büyük hüsran yaşandı ve biz bu hüsranı da iyi idare edemedik. Yani bu idare edebilseydik, yeniden insanlara bıkmayın, hadi yürüyün, devam edeceğiz diyebilseydik çok fazla şey değişirdi. Ben şuradaki soruyu anlamış değilim. Siz de ünlem koymuşsunuz. Nedense diye. Az önce vardı, şimdi kalkmış. Nedense CHP'ye oy vermeyenler diye.
Hı hı.
CHP'ye oy vermeyenlere niye soru soruyorlar? Kılıçdaroğlu ile ilgili. Yani Şu olsa anlarım. Başkan değişikliğinde oy vermeyi düşünür müsünüz deseler anlarım. Ama bu ülkenin zaten %45'i hiçbir şekilde CHP'ye oy verme ihtimali yok. O oranda onu gösteriyor orada.
Hı.
Benim anlayabildiğim kadarıyla tabii.
Hı hı.
Ama bu yani Cumhuriyet Halk Partisi bazıları için böyle bir şey oldu. Aşı olmasaydı bu olurdu. Hatırlayın, Baykal gitsin, odunu koyun %40 oy alırsınız diyorlardı. Odunu koyun yani bırakın şeyi değişikliği. Yani ben bu anketin şeyini anlamadım. Nedenseyi siz de haklı olarak koymuşsunuz. Ünlem.
Evet.
Yani nedense, hakikaten nedense. Niye yani şey yapıyor?
Evet.
Şimdi adam karışıyor. Benim ailemi babam iyi yönetiyor mu yönetmiyor mu? Sana ne kardeşim benim ailemden? Tamam yani bu ciddi. Bu Ahat Bey'in tabii dışarıdan baktıkları gibi değil. Biz de kurultaylar büyük bir enerji sağlar. Keşke bu kurultayı genel seçimden önce yapsaydık. Yani biz zamanında bu kurultayı yapabilseydik kadrolarımız bugünkü gibi acayip gençleşecekti, enerji de olacaktı. Yani kurultaylar sizler de bilirsiniz ki ikişer yıllık yapılır. Bir yaşam şeyi var, beyinde de var. 2 yıl yapacağına dair bir düşünce var. Ama yapsaydık müthiş bir kadroyla giderdik.
Genel seçimden önce yapsaydık dahi diyorsunuz.
Bakın İstanbul'daki kongreleri il başkanı da dahil olmak üzere en aşağı 25-30 genç arkadaşımız kazandı. Yani müthiş bir dinamizm geldi. Kongrelerin birçoğuna gittim. Fikir tartışmaları, enerji, şey yani kurultayımızın da öyle olacağına inanıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de her zaman bir şeylerin önünü açtı. Yani çok partili hayata geçişi açtı, demokrasiyi açtı. Yani laiklik, anayasa, 60 Anayasası'nın ana temel ilkelerini oluşturdu. Bunların hepsi büyük tartışmalarla oldu. Yani bir Ecevit İnönü tartışmasını bu ülke yaşadı ve büyük bir kırılma oldu. Bu şeyde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ahat Bey'in dışarıdan gördüğü kadar gibi söylüyorum. Bizde herhangi bir kırılma olmaz. Hep böyle bir kavga olacak. CHP'de işte 3 tane sandalye atılır. Ben diğer programlarda da söyledim. Kongre konuşmamda da söyledim. Benden önce Kadıköy'de 6 tane 6 veya 7 ilçe başkanı şu anda sağ yaşıyorlar ve hepsiyle yakinen görüşüyorum. Hiçbiriyle de siyaseten yan yana gelmedik. Hep karşı karşıyaydık. Ama ailece görüşüyoruz. Gerçekten ailece görüşüyoruz. En ufak bir problem yok. Küsmeler, darılmalar, kırgınlıklar olur. Geçen dönem başka bir ekiple birliktesindir. Bu dönem başka bir ekiple birlikte olursun. Ama ana şey Cumhuriyet Halk Partililik.